İyi günler. Radyo Mega Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunuyoruz. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin, AK Parti'nin aldığı olağanüstü kongre kararının partide herhangi bir kırılmaya, duraksamaya ve güç kaybına yol açmayacağını söyledi. AK Parti'de alınan olağanüstü kongre kararının sürpriz şekilde ortaya çıktığını, bu nedenle kamuoyunda ilgi çektiğini ifade eden Şahin, bu karar AK Parti'de herhangi bir kırılmaya, herhangi bir duraksamaya, herhangi bir güç kaybına yol açmayacaktır. 22 Mayıs'ı daha önceki kongrelerde olduğu gibi başarıyla atlatacağız ve önümüze bakacağız diye konuştu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türk-Amerikan Konseyi Yönetim Kurulu Başkanı Emekli Orgeneral James Jones ve Yönetim Kurulu üyelerini kabul etti. Bakan Çavuşoğlu'nun bakanlıktaki makamında gerçekleşen kabul, basın mensuplarının görüntü almasının ardından kapalı olarak devam etti. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada, MHP Siyaset ve Liderlik Okulu'nun 12. dönem sertifika törenindeki bir değerlendirmesinin çok tartışılıp konuşulduğunu belirtti. Bu konuşmada eğer ihtiyaç hasıl olursa, eğer gerek duyulursa Türkiye'nin milli ve tarihi çıkarlarını savunmak için düne kadar hükümete verdiğimiz fiili destek hukuki bir boyut alabilecek ve Milliyetçi Hareket Partisi yalnızca ülke ve milleti için her türlü sorumluluğu almaya hazır olduğunu kanıtlayacaktır ifadelerini kullandığını anımsatan Bahçeli, MHP'nin hukuki boyutta vereceği destek bir hükümet mantığı içinde ele alınmalıdır diye konuştu. CHP'nin Cumhuriyet'in kurucu ilkelerinin yer aldığı anayasanın ilk 4 maddesini ve parlamenter sistemi kırmızı çizgi olarak belirlediği yeni anayasa çalışması son aşamaya geldi. Akademisyenler, hukukçular ve sivil toplum örgütlerinin görüşleri dikkate alınarak hazırlanan anayasa taslağı yazımının bu ay sonunda bitirilmesi planlanıyor. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lu Kang, Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin 12 Mayıs'ta Doha'da düzenlenecek Çin-Arap Ülkeleri İşbirliği Forumu 7. Bakanlar Toplantısına katılacağını açıkladı. Wang Yi bunun yanında Katar Dışişleri Bakanı Halid bin Muhammed El Atiye'nin davetlisi olarak bu ülkeyi ziyaret edecek. Dışişleri Wang Yi beraberindeki heyetle söz konusu foruma katılacak ve temaslar gerçekleştirecek. Wang Yi daha sonra ise Tunus Dışişleri Bakanı Humays El-Cihinavi'nin davetlisi olarak 13-14 Mayıs günlerinde Tunus'a bir ziyaret yapacak. İngiltere hükümetinin oluşturduğu Irak Savaşı Araştırma Komitesi Başkanı John Kilot, savaşla ilgili araştırma raporunun 6 Temmuz'da yayınlanacağını belirtti.
Asya-Avrupa Buluşması mekanizması kapsamında düzenlenen bağlanırlıkla ilgili medya diyaloğu etkinliği Guangzhou'da gerçekleşti. Çin Dışişleri Bakanlığı, Çin Devlet Konseyi Basın Ofisi ve Guangzhou Belediyesi tarafından ortaklaşa düzenlenen toplantıya 51 ülke ve bölgeden yaklaşık 200 temsilci katıldı. Pentagon, pazartesi günü Amerika liderliğindeki bir koalisyon hava saldırısında IŞİD'in üst düzey bir askeri liderinin öldürüldüğünü belirtti. Çin Dışişleri Bakanlığı, Filipinlerin iki ülke arasındaki büyük güç farkı nedeniyle Güney Çin Denizi sorununu hakemlik yoluyla çözmek zorunda kaldığına dair iddiaları yalanladı. Sözcü Lu Kang, büyük bir ülkenin küçük bir ülkeyi ezmesine, aynı şekilde küçük bir ülkenin de büyük bir ülkeyi tehdit etmesine izin vermeyeceklerini vurguladı.
Radyo Mega Spor.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Pereira, Spor Toto Süper Lig'de Medipol Başakşehir'e 2-1 kaybettikleri maçta şampiyonluk isteyen bir takım görüntüsünde olmadıklarını söyledi. Spor Toto Süper Lig'in 32. haftasında Kasımpaşa'yı 2-0 yenerek 3 puanı hanesine yazdıran Torku Konyaspor, UEFA Avrupa Ligi'nde grup aşamasını garantiledi. Tarihinde ilk kez gelecek sezon Avrupa Kupalarında yer alacak Konya ekibine eleme oynamadan gruplarda mücadele edecek.
Radyo Mega Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemiz genelinin parçalı yer yer çok bulutlu, İç Anadolu'nun batısı, Göller yöresi, Batı Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzeyi ile Kayseri, Sivas, Sinop, Giresun, Trabzon, Gümüşhane, Bayburt ve Afyonkarahisar çevrelerinin kısa süreli ve yerel olmak üzere sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışı geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığında önemli bir değişiklik beklenmiyor. Radyo Mega Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.